Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Genel olarak küresel piyasalarla sözümüze başlayalım. Küresel piyasalarda uzak doğu tarafında yoğun bir satış baskısı söz konusu. Risk iştahının düşük seyrettiğini görmekteyiz. Uzak doğu tarafında Nikkei endeksinde, Şangay endeksinde, yine Hong Kong endeksinde yoğun satışlar var. ABD'ye baktığımızda dün akşam hem S&P hem Dow Jones'ta satış baskısı söz konusuydu. Negatif kapanışlar gerçekleştirdiler. Vadelileri de şu an için negatif seyretmekte değerli izleyiciler. Avrupa tarafına baktığımızda keza görünüm orada da yine aynı. Dün satış baskısıyla hafif negatif kapattı DAX. Yalnız vadelileri şu anda neredeyse %1'e varmak üzere geri çekilmeler küresel piyasalarda hızlandı diyebiliriz. Risk iştahı düşük seyrediyor. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks 8032 puanda kapanışını gerçekleştirdi. Dün zaman zaman 8000 seviyesinin altında da çok anlık sarktı. Fakat yine 8000 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Son 3 işlem günüdür 8100'leri test ediyor. Bu noktayı kıramıyor. Küresel piyasalar da biraz satış baskısı altında. Bir miktar geri çekilmesi, bir kar satışı yaşanabilir. Burada zaten son 2 haftadır da yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yükseliş trendi içerisinde bir miktar kar satışı gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. 8000 seviyesinin altında 7900 seviyesi destek noktamız olacaktır. Fakat biz bu kar satışlarını trend döndü, buradan aşağı gidiyor diye yorumlamaktan ziyade bunların son 2-3 haftadır, 2 haftadır daha doğrusu yukarı yönlü hareketlerini hızlandırmasıyla bir kar satışı olarak değerlendiriyoruz. Bu çok çok normal. Trendin sağlığı için de önemli bir miktar geri çekilme sorun olmaz diye düşünüyoruz. Hatırlayalım nasıl buralara geldik. İşte holdingler tarafındaki yükselişler, özellikle ilk zamanlar bankalardaki yükselişler, işte Akbank, Yapı Kredi gibi bankaların liderliğinde yükselişlerle beraber hızlandırdık. Daha sonra zaman zaman spesifik olarak sanayi ve hizmet sektöründe de yükselişler gördük. Şimdi 8100 seviyesini kırmakta zorlanıyoruz. Geçtiğimiz aylarda da 8150 seviyesinde tıkanmıştık. 8150 seviyesini kırması durumunda endekste yukarı yönlü hareketlerin tarihi zirve seviyesi olan 8500 seviyesine kadar devam edeceğini öngörmekteyiz. Bunu söylemiş olalım ama öncelikle tabii hem küresel piyasalarda biraz risk iştahı düşük seyrediyor. Hem içeride işte bu direnç noktaları biraz baskı yaratıyor. Yeni bir yükseliş hikayesi için Bir hikaye gerekmekte. Ondan dolayı endeks yatay hareketler sergilemekte değerli izleyiciler. Son birkaç gündür. CDS'lere bakacak olursak 316 seviyesinde seyretmekte CDS'ler. Bunu da söylemiş olalım. Biraz yükseliş var. Geçtiğimiz haftalarda 300 seviyesinin altında seyrediyordu. Şimdi son birkaç gündür 300'lerin üzerine çıktı. Burada tabii umarım en kısa sürede yeniden 300 seviyesinin altına sarkar diye umuyoruz. Dedikten sonra hızlıca sizin sorularınıza dönelim. Şöyle baktığımızda eczacı yatırımla ilgili teknik yorum istemişsiniz. Hemen cevaplamaya çalışalım. Bu tarafta dün bir toparlanma hareketi var. 100 günlük ortalamasına doğru 266 seviyesine doğru bir hareketlenme var. Bu noktayı kırması durumunda 50 günlük ortalama olan 278'lere doğru bir alım hızlanabilir. Şöyle destek direnç de verelim. 273, 278 ve 291 sırasıyla dirençler. Destek noktamız ise 255, 250 ve 240 seviyesi de destek noktamız eczacı yatırımda değerli izleyiciler. İş menkul değerleri sormuşsunuz. İş menkul değerlerde genel olarak geçtiğimiz çeyrek sizler de hatırlarsınız. Hem piyasa daha çok yatay hareketler sergiliyordu. Hem bir satış baskısı vardı. Geçtiğimiz çeyreklere göre işlem hacminde biraz daha düşük seyrettiğini gördük. Bu tabii ki olumsuz aracı kurumlar için ama fakat aracı kurumların tek geliri işlem hacmi değil tabii ki. Birçok gelirleri var, farklılaştırıyorlar gelirlerini. Bir miktar geçen çeyrekte kar düşük gelebilir ama önümüzdeki günlerde yeni yılla beraber endekste volatilitenin arttığını, yukarı yönlü hareketlerin hızlandığını görüyoruz. Bunlar tabii ki pozitif olarak sonuçlara yansıyacaktır diye düşünüyoruz. Burada kritik bölge 32.90, hatta 33 diyelim. 33 seviyesinin üzerine çıkması durumunda 35'lere doğru kademeli olarak yükselişler devam edebilir. Bunu söylemiş olalım. Bunun dışında Tüpraş'ı sormuşsunuz, Koç Holding'i sormuşsunuz. Tüpraş'ta teknik olarak düşen kırılıyor gibi bir düşüş trendi vardı orada. Burada 21 günlük ortalaması var 143.50. Bu noktaların üzerine tutunması durumunda daha momentumun hızlanacağını söyleyebiliriz. Son günlerde petrol 77 dolar seviyesinde. Son çeyrekte de daha çok son çeyrek biraz daha düşük geçer sezon olarak da. Ama yine marjlara baktığımızda geçtiğimiz senelere göre işte Kasım, Aralık'a göre daha iyi marjlar görmekteyiz. Daha yukarıda marjlar görmekteyiz. Bu da olumlu. Yani son aylara göre düşük olabilir ama Yine aynı sezonlara göre, geçtiğimiz yıllara göre daha iyi marjlar var bu tarafta Tüpraş'ta, Koç Holding'de. Son zamanlarda özellikle Sabancı Holding ve Koç Holding özellikle şu son 6-7 iş günüdür çok pozitif işlemlerini sergilemeye devam ediyor. Buradaki olumlu tarihi zirve seviyendeler TL bazında. Buradaki olumlu havanın biz devam edeceğini düşünüyoruz. Hem Koç Holding hem Sabancı Holding için. Migros'u sormuşsunuz. Perakende sektörünü biz kurum olarak genel olarak beğeniyoruz. Bimaş'ı, Şok'u, Migros'u, perakende sektöründeki oyuncuları ucuz buluyoruz ve beğenmeye devam ediyoruz. Orada da bir satış baskısı söz konusu. Dün geldi bu satış. Bunun ana sebebi piyasadaki geri çekilme, volatil işlemler diye düşünüyoruz. Çok fazla geri çekileceğini düşünmüyoruz. Biz yatırımcılarımızın portföylerinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Perakende sektöründeki hisselerden bir tanesinin. Türk Traktörü sormuşsunuz. O da harika sonuçlar açıklamıştı hatırlarsınız ki. Daha sonra Eylül ayından sonra satış baskısı hızlandı Türk Traktör'de. Özellikle 650 seviye, 655 seviyelerinde özür dilerim tutunmaya çalışıyor. Buradan da bir tepki alımının geldiğini görmekteyiz. Kritik bölge 785 seviyesi. Bu noktaya doğru yükselişler devam edebilir. Bu noktanın üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda alımların hızlanarak devam edeceğini düşünüyoruz Türk Traktör'de. Burada çünkü otomotiv sektöründe bu yıl biraz daha zorlu bir yıl olabilir ama bunun ana sebebi de geçtiğimiz yılın bazı çok yüksek. Ama Türk Traktör tarafında, yani traktör sektöründe hem hala ucuza fonlama ile beraber fonlamanın verilmesi, bu tabii ki traktör talebini canlı tutmaya devam ediyor değerli izleyiciler. Mavi'yi sormuşsunuz. Mavi tarafında güzel yükselişler var. Tarihi zirve seviyelerinde o da. Özellikle 130 seviyesini kırması durumunda önünün açılacağını düşünüyoruz. Yukarı yönlü hareketler bu tarafta hızlanabilir. Dikkat etmekte fayda var mavi tarafında. Şöyle hızlıca diğer sorularınıza bakıyorum. Türk Telekom sektörünü sormuşsunuz. Turkcell ve Türk Telekom açıkçası özellikle Turkcell'de son birkaç gündür pozitif hareketler devam ediyor. Dün de yine piyasa kötü olmasına rağmen alışların ciddi olduğu şirketlerden bir tanesiydi. Hatta zaman zaman piyasayı o tuttu diyebiliriz daha fazla eksiye geçmesine. 65 seviyesi kritik burada, bu noktayı kırması durumunda alımlar burada devam edecektir diye düşünüyoruz. Turkcell ve Türk Telekom, Türk Telekom'da ise bu tarafta biliyorsunuz ki lisansı uzatma gündemde. Bu haberler açıklandığında, gelmesi durumunda lisans uzarsa olumlu hareketlerin yine Türk Telekom'da da devam edeceğini düşünüyoruz değerli izleyiciler.
Hızlıca bakıyorum. HRC fiyatlarını şu an bizden dolayı değil, sistemsel bir şey var Bloomberg tarafında. Ondan dolayı göremiyoruz. En kısa zamanda çözülür muhtemelen. Onu sizlerle ben paylaşırım. Sosyal medya hesaplarımızdan paylaşırız değerli izleyiciler. Kozal sormuşsunuz. Kozal'a baktığımızda genel olarak son zamanlarda olumsuz hareketler sergiliyor. Son 1-2 haftadır da yatay bantta işlemlerini sürdürüyor. Bu endeksteki yükselişlere çok fazla katılamadı. Burada özellikle 21.30 seviyesi var. Bu noktayı kırması durumunda toparlanma hareketi devam edebilir. 200 günlük ortalamaya kadar, 23.76'ya kadar. Ama özellikle 50 günlük ortalamanın, yani 21.36 diyelim oraya, oranın kırılması gerekmekte. Bu nokta kırılırsa 200 günlük ortalamaya doğru bir hareketlilik devam eder diye düşünüyoruz. Şöyle bir bakalım. Diğer sorularınıza. Teknosa demişsiniz. Evet. Teknosa kritik bölgelerde 35-50 seviyesi çok çok önemli. Dün de test etmiş buraları. Bu noktayı kırması durumunda Teknosa'da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Kademeli olarak 37-30, 38-20 ve 40 seviyeleri sırasıyla direnç noktası olarak karşımıza çıkmakta Teknosa tarafında. Burada birçok ortalamanın üzerinde seyrediyor. Son günlerde de piyasayla beraber yükselişlerini hızlandırmış. Bu olumlu, pozitif hava devam edebilir diye söyleyebilirim bu tarafta. Finansı hemen cevaplayalım. Bakın finans tarafında da kritik bölge 4.89 seviyesi değerli izleyiciler. Bu noktayı kırması durumunda alımların 5.20'lere doğru devam edeceğini düşünüyoruz ama bu direnç noktasını kırması biraz zor gibi gözükmekte. Kritik bölge olası geri çekilmelerde ise 5 günlük ve 21 günlük ortalamanın da yaklaşık bu civarlardan geçtiği 4.35'lere doğru satış baskısı devam edebilir. Ülker son çeyrek, yani açıklanan çeyrekte çok çok iyi finansallar açıkladı. Bu finansalların etkisinden sonra biliyorsunuz o dönemde piyasalar kötüydü. Satış baskısı hızlandı ama burada özellikle Ülker tarafında 84 seviyesini kırması durumunda kademeli olarak yükselişlerin 90'lara doğru devam edeceğini söyleyebiliriz değerli izleyiciler. Şöyle bir bakalım.
Evet, CDS'lerde yükselişler devam ediyor maalesef. Bunun ana sebebi bir şey yok. Zaten çok hızlı bir şekilde geri çekilmişti. Bu geri çekilmelerin ardından bir dinlenme hareketi olarak algılayabiliriz bunu. Vadeli işlemler de başladı değerli izleyiciler. 9086.50 puanda başladılar. Burada 0.30 eksi. Genel olarak küresel piyasalar da eksi zaten. Biraz kar satışı gelebilir. 8000 seviyesinin altında 7900 seviyesi destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Eğer bir kar satışı gelirse bu son rallide beğendiğiniz ama alamadığınız, yetişemediğiniz bir şirket varsa bu geri çekilmelerde kademeli olarak alım yapmakta fayda var diye düşünüyoruz değerli izleyiciler. Genel olarak diyeceklerim bu kadardı. Herkese güzel bir seans diliyorum.